Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Evet, bugün ağırlayacağımız konuklarımız Sayın Feryat Özbudak ve Sayın Murat Özbudak. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Kendi konularında son derece uzman iki uzmanı ağırlıyoruz. Manuel terapi, bioenerji ve refleksoloji uzmanları her ikisi de aynı zamanda İzmir Buca'da Bioenerji ve Refleksoloji Merkezi'nin de sahipleri kendileri.
Evet.
Evet, hemen ben Feryat Hanım'a dönüyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum ve bioenerji nedir diyorum.
Hoş bulduk tekrar. Bioenerji evrensel bir enerjidir. Doğuştan aslında herkeste mevcut olan bir enerjidir. Fakat maalesef belli bir yaşa gelirken bu enerjiyi kaybediyoruz. Bu sebepten dolayı kaybettiğimiz için de kendimizi koruyamıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda bioenerji tedavi amaçlı kullanılan bir enerjidir. Hastalarda, kronikleşmiş hastalıklarda, kanser gibi birçok hastalıklarda tedavi olarak kullanılabiliyor.
Evet, ne kadar güzel diyoruz. Böyle bir enerjiye sahip olup bunu insanlarla paylaşabilmek gerçekten apayrı bir misyon.
Çok keyif verici bir şey.
Evet, aynı zamanda manuel terapi konusunda da son derece uzmansınız. Manuel terapiyi de biraz açabilir misiniz, açıklar mısınız?
Tabii ki isminden de duyduğunuz gibi zaten manuel terapi elle tedavi anlamına geliyor. Fıtık, diz kaymaları, siyatik sinir, kas spasmları gibi birçok rahatsızlıklarda tedavi amaçlı kullanılan bir teknik.
Evet, masaj tekniği midir?
Evet, masaj tekniği.
Ama yine bilinçli bir şekilde yapılması gereken.
Tabii ki, tabii ki çok profesyonel bir eğitim almak gerekiyor bunun için. Zaten doktorlarımız da bunu biliyor. Artık yeni başlandı. Yaklaşık 1 veya 2 yıldır manuel terapi doktorlarımız tarafından da uygulanılıyor.
Evet, kabul gördü.
Evet.
Bu gerçekten de sevindirici bir şey bizlerin adına.
Evet.
En azından doğal yöntemlerle bu tedavilere çok daha kolay cevap verebiliriz belki.
Evet, aynen öyle.
Evet. Şimdi Murat Bey'e dönüyorum. Murat Bey, size de refleksolojiyi sormak istiyorum nedir diye.
Tabii ki refleksoloji bildiğiniz gibi insanların yorgunlukları ayaklarından gelir.
Evet.
Çünkü bir yere giderken yürürsünüz. Çalışırken ayakta kalırsınız, yürürsünüz. Bu şekilde ayaklarda oluşan ağrıları insanlar ayak altı masajı olarak biliyorlar ama bunun gerçek açılımı refleksoloji olarak geçer. Yani bu ayak altındaki sinirlere yapılan baskılarla vücudunuzdaki bütün kasları resmen rahatlatıyorsunuz.
Evet.
Yani bu geçerli bir sistem ve çoğu insan da bunu bilmiyor.
Evet. Çünkü hem gün boyunca, aylar boyunca, bir ömür boyunca aslında tüm yükü taşıyan ayaklar.
Kesinlikle.
Ki zaman zaman da çok hor kullanıyoruz ayaklarımızı, çok yıpratıyoruz.
Aynen öyle.
Yanlış ayakkabılar, yanlış duruşlar, çok uzun süre temposuz yürüyüşler derken yoruyoruz. Aşırı kilo.
Aynen öyle. O başlı başına zaten insanların aşırı kilo olayı zaten dengesiz beslenme. İşte nedir? 6'dan sonra veya 7'den sonra yemeyin diyorlar ama insanlar 6'da işten çıkamıyorlar. Kimisi 8'de işten çıkıyor. Doğal olarak insanlar evine geliyorlar yorgun, argın.
Evet.
Ne yapıyor? Yemeğini yiyor, kilo alıyor. Yatıyor. Ertesi gün kalktığında bütün vücudunda her şey kalmış oluyor. O ayaklara yükleniyorsunuz.
Evet.
Sonra akşam eve geldiğinde veya yürürken işte ah ayaklarım, vah ayaklarım.
Ne yapsın bu ayaklar diyoruz. O zaman refleksoloji sağ olsun diyoruz. Yeter ki öğrenelim, bilelim bu uygulamanın nasıl olduğunu, nasıl yapıldığını ve kimler tarafından yapıldığını.
Evet.
Böylece ayaklarımıza binen yükü de hafifletmiş olabiliriz. Bunun dışında tabii ki birçok terapi yolları daha var uygulama yaptığınız merkezinizde.
Evet. Hı hı.
Bunlardan da bahsedelim mi biraz?
Tabii ki bahsedelim. Yaklaşık merkezimizde 14 çeşit uygulamamız var. Spor masajından tutun, lenf drenaj, siyatik ağrılar, lenf drenaj, shiatsu.
Şat, Shiatsu.
Yani buna benzer birçok şey var.
Evet.
Şu anda ismini sayamadığım.
Hint
Evet. Ana
Yani
baş masajı.
başlıklar bunlar sadece.
evet.
Bir şey daha dediniz.
Hint baş masajı.
Hint baş masajı.
Evet.
Aman yarabbim, migrene falan mı iyi geliyor yoksa?
Migren, sinüzit, boyun ağrıları gibi birçok.
Hastalığa tedavi edici bir şekilde yaklaşılıyor Hint baş masajıyla.
Evet. Aynen. Evet.
Evet, bunu da öğrenmiş olduk.
Evet.
Hemen bunu da listemize katıyoruz.
Evet.
Peki, şimdi tekrar manuel terapi ve biyoenerjiye dönmek gerekirse Feryat Hanım'a dönmem gerekecek. Ve diyorum ki bioenerji ile tedavi edilebilen rahatsızlıklar nelerdir ve tedavi etmiş olduğunuz hastalarınızın yüzdesi nedir? Belki bu yüzdeyi veremezsiniz ama başarı oranı diyelim.
Yüzde verebilirim aslında. %90 gibi bir rakam verebiliyorum. Tabii ki Kişiye göre de süreç değişiyor aslında.
Tabii seans süresi değişiyor.
Yani evet, değişebiliyor. Ne kadar kronikleşmişse artık ona göre değişiyor.
Evet. Evet.
Bu şekilde.
Peki ortalama kaç seans uygulama yapmanız gerekiyor?
Ortalama 3 seans.
3 seans.
Evet.
Oldukça kısa.
Evet.
Evet, 3 seans neticesinde tedavi edilebilecek rahatsızlıklarımız varsa eğer neden doğal yöntemleri seçmeyelim diyoruz. Bunun dışında az önce saymış olduğunuz gibi birçok uygulamalar var dediniz. Peki bu uygulamaları daha çok kimler tercih ediyor? Ya da bu uygulamaların bir yaş sınırlaması ya da yapılması gereken hastalıklar, yapılmaması gereken hastalıklar var mı?
Mutlaka tabii ki var. Yani şöyle söyleyelim. Mesela manuel terapide sadece bel, boyun ve disk, omur, yani siyatik ağrılarda buralarda kullanabiliriz. Biliyorsunuz ki bunun yaşı yoktur bu rahatsızlığının. Çünkü yapmış olduğunuz yanlış bir hareket, yani vücudunuzdaki o kütleme denen bir ses gelir.
Evet.
Bir anda kilitleniyorsunuz. Yani bunun 15 yaşında da kalabiliyorsunuz. 60 yaşında da bu hastalığı, rahatsızlığı yaşayabiliyorsunuz. Yani bunun asla ve asla yaşı var diyemeyiz. Sadece gittiği yerler hastalarımızın profesyonel bir yerlere gitsinler. Çünkü çok pamuk ipliğine bağlı bizdeki mesleğimiz. Yanlış bir hareket, yani işi bilmeyenler tarafından yanlış bir hareket felce kadar götürebiliyor ki biz bunları defalarca kere yaşadık.
Evet.
Düzelttiğimiz çok hastamız oldu. Başka yere gitmişler, geliyorlar. İşte biz bunları yaşadık. Buyurun gelin. Hatta ve hatta bizim yerimiz 3. katta. Biz annesini 3. kata ben kucağımla taşıdığımı biliyorum.
Ne kadar güzel bu şekilde, evet.
Düzelttik, gönderdik.
Evet, bunu söyleyebilmek de çok çok büyük bir güven ve başarı. Düzelttik, gönderdik.
Aynen. Bu bizim için olumlu her zaman.
Başarı, başarı, gerçekten başarı. Evet, manuel terapiden bahsedelim biraz da. Manuel terapiyle hangi hastalıklarda şifa bulabiliyoruz?
Kireçlenme gibi, eklem ağrıları, disk kayması, fıtık, sinir sisteminde blokeleşmeler, kas spazmları, kas üzerindeki ağrılar, toksinlerin birikmesinden kaynaklanan kas ağrıları, Gibi bir takım rahatsızlıklar. Tabii şu an aklıma gelmeyen birçok rahatsızlık var.
Evet. Peki bu rahatsızlıkları nasıl tespit ediyorsunuz? Öncesinde bir check-up gerekmekte mi?
Ya tabii ki ilk önce doktora başvurmak gerekiyor. Fakat genelde insanlar bir takım sıkıntılarla geliyorlar bize. İşte buram ağrıyor, şuram ağrıyor gibisinden. Biz tabii ki tesbih ediyoruz ama sonuç itibariyle mutlaka ki bir hekime başvurmak gerekiyor. Hekim sonrası biz tedavilere devam ediyoruz.
Evet. Bu soruyu neden sordum Feryat Hanım? Hemen söylüyorum.
Tabii ki.
Biyoenerji ile belki de rahatsızlığın bulunduğu bölgeyi tespit edebiliyorsunuz. Doğru mu?
Doğrudur.
Evet.
Çekiyoruz yani istem dışı artık o kadar aşina olmuşuz neredeyse bir parçamız yani bioenerji. Tabii doğal olarak insanların rahatsızlığını, yorgunluğunu çekiyoruz. Yani daha odaya girer girmez hissedebiliyoruz.
Ama yine de hekimlerimize danışılsın, check-up
Mutlaka ki, mutlaka,
Kesinlikle.
yapılsın, bize gelinsin ama biz yine de enerjiyle nerede ne rahatsızlık var, nasıl müdahale edebiliriz ki elimizde bir sürü terapi yöntemi var, doğal terapi yöntemi, bu şekilde tedavimizi yapabiliriz
kesinlikle.
Evet.
diyorsunuz.
Hatta kısa bir anekdot verebilirim.
Buyurun.
2 hafta önceydi galiba, değil mi? 2 hafta önce bir müşterimiz geldi. Ne meslek yaptığını çıktıktan sonra öğrendim. Seansa girdi bioenerji olarak. İşte eşim de tabii hangi rahatsızlıkları olduğunu söyleyince çıktıktan sonra sohbet ediyoruz. Tabii çayımızı kahvemizi içerken. Nasıl diyorum, memnun kalabildiniz mi? Yani beklentiniz karşılayabildik mi? Dediği kelime şu: ben doktorum. Ki bunu başta söylemek istemediğini söyledi bana da. Biz dedi insanları muayene etmeden bir takım rahatsızlıklarını anlayamayız. Ama siz dedi eşiniz başladı dedi biyoenerjiye. Benim çocukluğumdan bu yana hangi rahatsızlıklarımı yaşadığımı anlattı. Ve şu andaki rahatsızlığımı anlattı bana, dedi ki pes dedi.
Evet. Az önce sorduğum soru öyleyse yerli yerinde bir soru olmuş.
Evet.
Ve şimdi bu soruyu biraz daha detaylandırmak istiyorum. Kendimize yöneltmek istiyorum. Şubeleşmeyi düşünüyor musunuz? İstanbul'da da olacak mısınız ya da başka nerelerde olacaksınız?
Tabii ki düşünüyoruz. Şu anda İzmir'de önümüzdeki ay bir şubemizi açmayı düşünüyoruz.
Hayırlısı olsun şimdiden.
Teşekkür ederiz. İstanbul'da tabii ki düşünüyoruz. İstanbul çünkü 15 milyonun nüfusu olan bir kentimiz. En büyük kentimiz. Burada da bu eksikliği hissedebiliyoruz biz açıkçası.
Evet.
Yani biz İzmir'den buraya indiğimiz anda buradaki bir negatiflik var çünkü.
İnsanların şimdi bakıyoruz sağa sola, o insanların kargaşası, bir negatifliği var. Bunları burada şubemizi açarak çözmeyi düşünüyoruz. Zaman süreci belki 6 ay, belki 8 ay. Ama olacak.
Şimdiden hayırlısı olsun diyoruz. 6 ay, 8 ay çok uzun bir süre değil. Bekleriz biz diyoruz. Bekleriz ve sonrasında az önce bahsettiğiniz gibi günlük hayat şartlarının bize getirmiş olduğu stresi belki de bu tür terapilerle en aza indirmiş olabiliriz diyoruz.
Evet, inşallah.
Evet, terapilerinizden bahsettiniz. Genelde 3 seans dediniz.
Hı hı.
Şimdi tabii ki önemli bir nokta daha var. Hepimiz faydalanmak isteriz bundan ama istismara çok açık bir sektör haline de geldiği için her nedense bu terapiler, bu seanslar çok yüksek ücretlerle insanlara sunuluyor, hizmet olarak veriliyor. Bu konuda sizin herhangi bir öngörüşünüz ya da hazırladığınız bir kampanya, bir şey var mı?
Var tabii ki. Biz 10 gün öncesinden bir kampanya başlattık. Tanıtım amaçlı medikal masajımız artı refleksoloji. Çünkü insanlarımız bilmiyorlar.
Evet.
Bunu şu andaki piyasa değerinin 1/4 fiyatında yapıyoruz.
Harika diyoruz biz de.
Yani ciddi bir rakam, kimsenin kesesine dokunmayacak şekilde. Yani şöyle söyleyelim. Markete giriyorsunuz. Ufak tefek bir şeyler aldınız. O kadar ufak bir rakamlar. 1/4'ü.
Evet. Bu şekilde sağlığa kavuşmak, şifa bulmak gerçekten de bir ayrıcalık diyorum sizin sunmuş olduğunuz tanıtım amaçlı kampanya nedeniyle. Umuyoruz ki bu tanıtım çok uzun yıllar sürer.
Yani sürmesini diliyoruz çünkü insanlarımıza bunu biz aşılamak istiyoruz.
Evet.
Yani yaptıkları işle alakalı sıkıntılarını, rahatsızlıklarını minimum değerlerde nasıl atabiliriz?
Evet.
Bunların peşindeyiz biz. Biz bunları insanlara öğretmeye çalışıyoruz, tanıtmaya çalışıyoruz.
Harika, harika. Sadece İzmir'de hizmet vermiyorsunuz yanılmıyorsam.
Doğrudur.
Birçok yerden gelen danışanlarınız, şifa bulmak isteyenler var.
Doğru.
Nerelerden talepler geliyor daha çok?
Aydın, Kuşadası, Denizli,
Bu hafta İstanbul.
evet, İstanbul vardı. Evet, bu hafta doğru söylüyorsun.
Yani Türkiye'nin her yerinden gelebilecek olan talepleri değerlendirebiliyorsunuz merkezinizde.
Evet, evet doğrudur.
Seanslar hazırlayabiliyorsunuz.
Tabii ki.
Hatta yurt dışından size ulaşmak istediler. Ulaşabilirler mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Hatta Kanada'dan bir misafirimiz vardı. Biz Haziran ayında Denizli'deydik. Bir otel spasıyla anlaşma yapmıştık. Kızıyla bir seans aldı eşimden. İşte annesini söyledi. Şey dedi bize, yani yürüyemiyor. Yani siz odaya çıkabilir misiniz? Hay hay, 65-70 yaşındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir seans yaptık. Normalde ertesi gün çıkış yapacaklardı. Faydasını gördü. Bir gün daha uzattılar. Ertesi gün kızı ağlayarak, Aygül'dü galiba değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Aygül'dü, evet doğru söylüyorsun.
Evet. Ağlayarak aşağı indi koşaraktan. Dedim Aygül hayırdır? Ya dedi annem yürüyor dedi bize.
Ne kadar büyük bir mutluluk.
Ve 4 gün daha uzattılar ve o 4 seansta 65-70 yaşındaki kadın yürümeye başladı. Tekerlekli iskemleyi bir kenara bıraktı. Otelden yürüyerek çıktı. Ve Kanada'dan hala görüşüyoruz kendileriyle.
Harika. Kanada'ya bile bu hizmeti verebiliyorsanız, öyleyse sadece Türkiye demiyoruz, dünyanın dört bir yanına bu hizmeti sağlayabilecek durumdasınız.
Doğru.
Evet.
Diliyoruz en kısa süreçte birçok şubeniz olur. Sizin yetiştireceğiniz ve sizin aslında kendinizin yetebileceği birçok da şifa bulmak isteyen kişi olur diyoruz.
İnşallah.
Doğal yöntemlerle.
Mutlaka olacak inşallah.
İnşallah.
Evet, son olarak konunuza yönelik bizlerle neler paylaşmak istersiniz, neler söylemek istersiniz? Öncelikle Feryat Hanım'a sözü bırakıyorum.
Ben eşime
Peki.
Tabii.
Öncelikle bu bize fırsatı verdiğiniz için kanalımıza ayrıca teşekkürler ediyoruz.
Estağfurullah.
Yayın ekibimize teşekkürler ediyoruz. Biz açılmayı düşündüğümüz halde bunu nasıl düşüneceğiz derken sizle böyle bir <clears throat> röportaja girdik. Yani bizim için olmayacak bir şeydi bu. Yani hayal edemeyeceğimiz bir şeydi. Belki inanın şöyle söyleyeyim, belki milyarlarca para akıtacaktık. Yani bu bizim için büyük bir başarı. Sizler sayesinde
Estağfurullah.
zaten uluslararası bir kanal olduğumuz için bizi herkes izleyecek. Biz herkese ulaşmak istiyorduk. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için ayrıca teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederiz. Biz her zaman kanal olarak yaptığımız işle gerçekten gurur duyuyoruz ve sizlerin de her zaman yanınızdayız.
teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Tekrar teşekkür ediyorum katılımınız için. Sağ olunuz diyorum.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, bioenerji ve manuel terapi konusunda aslında anlatacak, söyleyecek çok fazla söz var. Herkesin merak ettiği ve herkesin faydalanmak istediği bir konu diyoruz. En önemlisi doğal tedavi yöntemi diyoruz. Hoşça kalın.